Ümmetimizin bugünkü durumunun temel sebepleri nelerdir? Dirilişimiz nasıl mümkün olabilir? Ben ümmetin dirilişiyle ilgili konferans yaptım. Orada dirilişimizin şartlarını da anlattım. Ümmetimizin çöküşünün sebeplerini de anlattım. O konferansı izlerseniz daha geniş geniş bilgi alırsınız. İnternette olsa gerek. Kısaca şöyle söyleyebiliriz. Yani ümmetimizin çöküşü bazılarının sandığı gibi e, fakirlikten değil ya da bilimde geri kalmış olmaktan değil ya da mezheplere bağlı kalmamızdan değil ya da bazı uydurma hadislerden değil. Bunlarla alakası yok. Bunlar sonuç, sebep değil. Ümmetimizin geri kalması fakirlikle alakası yok. Biz evvelden zengindik. Sonra bir şey oldu, fakir olduk. Onu bulmak lazım, sebebi bulmak lazım. Bilimde ileriydik, sonra bir şey oldu, bilimde geri kaldık. İşte onu bulmak lazım. Ümmetimizin çöküşünü Peygamberimizden öğrenelim. Peygamberimiz o zamandan bu zamana işarette bulunuyor. Buyuruyor ki, bir zaman gelecek, başkaları size saldıracaklar ve sizden çekinmeyecekler. Yemeğe saldırır gibi size saldıracaklar, sizden çekinmeyecekler. Demişler ki sahabe-i kiram, ya Resulallah, ileride sayımız azalacak mı? Ondan dolayı mı bizden çekinmeyecekler? Buyuruyor ki hayır, aksine ileride daha da çoğalacaksınız. Çekirgeler kadar çoğalacaksınız. Ama dünyada kıymetiniz kalmayacak. Çünkü kalbinizde vehin olacak. Vehin nedir ya Resulallah diyorlar. Buyuruyor ki ölüm korkusu ve dünya sevgisi. Ölüm korkusu ve dünya sevgisi kalbinizde olunca vazifelerinizi yapmayacaksınız. Yapmayınca zayıflayacaksınız. Zayıflayınca düşmanlarınız sizden korkmayacaklar. Saldıracaklar ve sizi daha beter çökertecekler. Efendimiz o zamandan bu zamana ışık tutuyor. Bizi kafirler, fasıklar, münafıklar aldatmasın diye. Ümmetiniz çöktü işte fakirlikten. Yani daha zengin olun. Halbuki ondan değil. O bir sonuç. Ümmetiniz çöktü çünkü bilime önem vermediniz. Halbuki biz bilimin temelini atanlarız ve bilimde en ileri olan devlet bizdik ve onlar bilimi bizden aldılar. Başka bir şey olmuş olması lazım. Bize sonuçları sebep diye yutturuyorlar.
Onlar sebep değil, onlar sonuç. Bir şey oldu, ondan sonra böyle oldu. Fakir de kaldık, bilimden de uzaklaştık. İşte Peygamberimiz gerçek sebebi ortaya koyuyor. Sizi kandırmasınlar diyor yani. İleride diyecekler ki sebep şu, sebep bu falan filan. Bir sürü yalan sebepler söyleyecekler. Sizi onunla aldatacaklar. İnanmayın, gerçek sebep diyor budur. Dünya sevgisi ve ölüm korkusu kalbinize girince görevinizi yapmayacaksınız. Görevinizi yapmayınca dünyada kıymetiniz de kalmayacak. Herkes kendini düşünecek, menfaatini düşünecek ve herkes bu şekilde olunca düşmanlar sizden çekinmeyecek ve üzerinize saldıracaklar. Peygamberimiz gerçek sebebi ortaya koymuş. Çözümü de söylemiş oluyor. Demiş oluyor ki yani bundan dolayı çökeceksiniz. Mikrop bu yani. Bu mikrobu öldürürseniz, yani dünya sevgisini kalbinizden atarsanız, ölüm korkusunu kalbinizden atarsanız, görevlerinizi yaparsanız, yeniden ümmeti ayağa kaldırmak için menfaatlerinizi şöyle bir kenara koyarsanız, evvela Müslümanların kurtuluşu derseniz menfaatlerim yerin dibine batsın. Evvela ümmetin kurtuluşu derseniz, dünya sevgisini kalbinizden atarsanız, ölüm korkusunu atarsanız yeniden dirilişe geçeceksiniz. Bunu söylemiş oluyor bize. Sebebi söylüyor, bu sizi diyor yatağa düşürecek olan mikroptur. Bunu hallederseniz tekrar vücut kendini toplar. Doktorun verdiği ilaç nedir? İlaç mikrobun üzerine gidiyor, mikrobu öldürmeye çalışıyor. Ölünce beden tekrar kendisini toparlıyor. Dünya sevgisi ve ölüm korkusunu öldürelim, bünyemiz kendisini toplayacaktır ve yeniden ümmet olabileceğiz, tekrar dirilebileceğiz. Bunun yolu budur ama şeytan bize başka şeyleri sebep diye gösteriyor. Şeytanın temsilcileri bizi başka istikametlere sevk ediyor. Yanlış şeyleri bize sebep diye yutturuyor. O zaman biz eğer fakirlik dersek sebep, zenginleşmeye çalışacağız. Halbuki zaten zenginlik bizden bizi bu hale getirdi. Dünya sevgisi. Hastaya yani panzehir yerine zehir veriyoruz yani. Zaten dünya sevgisi yüzünden bu hale geldik. Tekrar bizi dünya perest yapmak istiyorlar. Çözüm olarak bize onu gösteriyorlar. Bilim diyorlar. Bilimde geri kaldık. O yüzden şimdi bilime önem vereceksiniz. Ya biz bilimde ileriydik zaten önceden.
Başka bir sebep olması gerekir ve biz bilimle uğraşırken onlar dünyayı idare etmeye devam ediyorlar. Sen bilimde ileri gitsen ne olur ki? İslam medeniyeti kuramazsın ki bilimle. Matematiğin, fiziğin, kimyanın görevi İslam medeniyeti kurmak mıdır? Matematik, fizik, kimya medeniyet mi meydana getirir? Din, dinin davası medeniyet kurar. Kur'an bir medeniyet kurar. Matematikle, fizikle medeniyet mi kurulur? Bunlar medeniyetin içinde bir bölümdür. Bilim dediğiniz şey medeniyetin kendisi değildir. Medeniyette bilim vardır ama bilim medeniyet demek değildir. Bizi bilime sevk etmek istiyorlar. Bizi spora sevk ettikleri gibi, müziğe sevk ettikleri gibi, dünyaya sevk ettikleri gibi böyle çeşitli yerlere sevk ediyorlar. Gerçek çözümü bulamayalım, gerçek sebebi bulamayalım diye. Bu kadar söylüyorum. O kaseti izlerseniz daha geniş orada anlatmıştım.